Hepinize selamlar dostlarım. Dostlarım, bugünkü videomda sizlerle birlikte Valorant'ta oyununda kasanlar falan vardır diye düşündüm. Belki kötü bilgisayar olup da onlar için biraz yardım edeyim dedim. Şimdi öncelikle dostlar şey yapalım. Ben size Nvidia ayarlarını göstereyim. Masa üstüne döneyim bir saniye. Oyun yakalamayı kapattım. Ekran bir gelsin. Tamam, ekran geldi. Dostlar, ekran kartım Nvidia benim. Nvidia olanlar için göstereyim. Bir Nvidia denetim masası açılsın. Şu OBS'de masa üstünden kaldırırım. Masa üstünde ne kadar az uygulama olursa o kadar iyi dostlar sizin açılış hızınızdan. Hatta şöyle göstereyim. Ekranınızda siyah olursa böyle oyun bilgisayar açıldığında şey olur, daha iyi olur. Misal dostlar, benim ekranım 60 Hz'de 1360 768. Bu yüzden ben FPS'e çok sıkıntı çekmiyorum. 1920 1080 olmadığı için. Ben ekranımı overclock yaptım. 78 Hz'de 74 Hz'de falan da çalışabiliyor. Bununla ilgili de bir video çekebilirim. Sonra şimdi dostlar, öncelikle 3D ayarların yönetilmesine geliyoruz bu kısımdan. Buradan dostlar hiçbirine dokunmayacaksınız. Doku süzme kalite var, gördünüz mü? Bakın burada. Bunu yüksek performansa alın. Sonra inin aşağı, buradan maksimum performans tercih et yapın. Bunu da yaptıktan sonra sizde optimumdadır bu. Bu da kalitededir. Bir saniye. Ben bu arayüzde çok yavaş. Bak, optimum aldım bunu yanlışlıkla. Şimdi şunu maksimum performansı alın. Uygula diyeceğiz oradan. Tamam, diğerlerine çok dokunmanıza gerek yok. Böyle ekran bir gitti geldi. Video bakayım nasıl. Tamam, videoda sıkıntı yok. Bir saniye, kendini o bir kaydetsin. Kaydetti mi? Kaydetti, tamam. Buradan görüntü ön ayarlarını ön ayarla yap deyin. Buradan benim tercihlerimi kullan deyip dengeliye çekeceğiz. Normalde burada grafik olması lazım. Neyse, bir sıkıntı var galiba. Performansa çekerseniz dostlar, ekranınız 144 Hz falansa sıkıntı olmaz. Yine kaliteli görürsünüz. Ama benim gibi bir monitörse dengeliye çekmeniz daha mantıklı. Çünkü oyun oynarken şey de olur. Sürekli ekranda yırtılmalar olur. Bu da sizin oyununuzu mahveder. Şimdi onun dışında grafik ayarlarına geliyoruz dostlar. Buradan grafik ayarları yazıyoruz. Geldik, gördüğünüz gibi bakın ben bir sürü oyun koydum buraya. Göz at diyoruz buradan. Sonra sizin Valorant'ınız nereye yüklü bilmiyorum da dostlar şimdi. Yerel disk C'den Riot Games'e geliyoruz. Valorant'a geliyoruz buradan. Live. Sonra buradaki Valorant'ı da ekleyebiliriz hatta ya. Ekle diyelim şuradan. Ben de zaten vardı da.
Şimdi o hangisi tam olarak emin değilim ya. Ben sizin daha çok işinize yarayacakları göstereyim. Shooter Game. Buradan Binaries 1064'ten Valorant 1064 Shipping var bakın dostlar. Bunu ekleyin. Sonra bakın burada o ikisini ekleyince bunlar gelecek zaten. Seçenekler deyip bunu işte Windows'un kararıdır. Ben yüksek performans istiyorum diyeceksiniz. Sonra burada da aynı şekilde yapacaksınız. Yüksek performans alacaksınız bunu da. Bu tikli olsun bu arada. Onu sakın unutmayın. Şimdi onun dışında buradan oyun kısmı var bakın dostlar. Buradan oyun moduna gelin. Bu açık olsun sizde. Bu Windows'u daha çok oyuna yönelik atıyor. Şimdi oyun yakalamayı bir açayım. Valorant'la ilgili göstereceklerim, kendi ayarlarım var. Tamam. Şöyle dostlar, burada da ekstra etki edenler var bir ufak. Şimdi bakın diğer kısmına geldik. Bunları zaten dokunmayın çok. Cesetleri göster açık olsun. Derecesiz veyahut da rekabetle oynarsanız adamın nerede öldüğünü görmeniz için daha mantıklı olur. Kan göster. Bunu kapalı yapın çünkü drop yememesi için. Uygunsuz dil filtresi var. Bunları ben kapattım. Ara belleği. Bunu azamiye çekin dostlar. Bu sizin internette olabildiğince çok kullanır. Bu yüzden de daha az şey olur. Nasıl diyeyim? Pinginiz daha az olur. Şimdi mermi izleri var bakın. Bunu açık yapın. Adamın nereden ateş ettiğini görün. Veya jet oynuyorsanız, Omen oynuyorsanız falan. Veyahut da sislerin arasından işte. Bunları ben kapalı yapmışım. Bunları açık olan da vardır muhtemelen olarak da bilmiyorum hangileri olduğunu tam olarak. Kontrolleri geç. Nişangah gerek yok. Herkes kendisi oradan ayarlar ya. Şimdi dostlar orada pilde FPS falan var. FPS sınırlarının hepsini kapalı yapacağız. Ben bunu tam ekran oynuyorum. Pencereli tam ekran da olabilir. Sürekli alt tab yapıyorsanız. Bunu zaten 1920'ye 1080 kendisi ayarlıyor. Şimdi dostlar bende Nvidia var. Bu normalde kapalı olur. Veyahut da açık olur. Bende kapalıydı. Ben bunu ilk başta açık olarak kullanıyordum. Gördüğünüz gibi daha düşük gecikme diyor. Düşük gecikme modu etkinleştirir ve sistem gecikmesi optimize eder diyor bakın. Bu ekran kartının güç tüketimini de artırır diyor. Şimdi bunu açık, ben açık artı takviye yaptım. Takviye dediği ne oluyor bilmiyorum ama işlemciden takviye ediyordur diye düşündüm. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha düşük bir gecikme olması için benim için daha iyi olur. Daha iyi FPS için de bunların hepsini düşük yaptım. Bunlar zaten kapalı. MSA 4x yaptım dostlar bunu. Bunu da 8x yaptım. Çok güzel görüntü oluyor çünkü. Şimdi FPS'inizi görmek istiyorsanız burada sadece metin deyin. A gidiş geliş süresi sizin pinginiz, oyun gecikmesi de o da ping A ile alakalı. Oyun gecikmesi doğru ping. Bu da onu gösteriyor işte. Öyle bir muhabbet. Şimdi ses falan önemli değil. Dur bir saniye. 7-1 geldim ya, yok. Gelmemiş. Şimdi dostlar bu ayarlarım böyleydi. Şimdi size Spike hücumda bir göstereyim ben.
Dostlar günün ilk oyunu bu arada.
Karşılaşma bulundu.
Bir saniye, sesini ben kıssam mı? Şuradan birazcık kısayım. Günün ilk oyunu kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Şuradan ben size FPS göstereceğim. Zaten bunun için girdim. Jet kilitlediler direkt. Phoenix oynuyor.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Phoenix pek iyi oynayamasam da inşallah kendimizi flashla kör etmeyiz. Ha, bir saniye ondan önce. Şöyle bir OBS oyun yakalamayı kapatayım. Ekran gelsin de. Geldi. Şimdi görev yöneticisini açıyoruz. Buradan ayrıntılara girin dostlar. Zaten en altta oluyor çoğunlukla. Valorant'ı bulun buradan. Valorant, Valorant, Exe. Valorant 1064'ü yüksek yapın. Bunu da yüksek yapın. Daha yüksek FPS istiyorsanız dostlar buraya dokunmayın. Ama drop yiyorsanız oyunda sürekli takılıyorsa şu sıfırı kapatın. Bu işlemcinizin ısındığı içindir. 4 çekirdek, 2 çekirdek kaç olursa olsun. Ama 2 çekirdek olursa sakın, sakın kapatmayın da. Kasar o zaman oyun. 4 çekirdekse o sıfırı kapatabilirsiniz.
Jet, kardeşim olsam bu kadar sevmem. Gel biraz eğlenek, okey?
Bir saniye. Şu oyunun sesini biraz kıssam mı? Videoya nasıl geliyordur ki? Neyse gidelim adamlarla da hızlı hızlı bitirelim oyunu. Bakın şu an videoda olduğum için dostlar 100 FPS 90 FPS arası gidip gidip geliyor. Video dışında 140 FPS alıyorum çünkü ben. İyi oluyor yani. 140 FPS tertemiz oynuyorum. Monitörüm 144 Hz olsa tertemiz oyun olur.
Düşman görüldü.
Hadi bakayım. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Dikkat!
Ulan neyse.
Spike yerinde.
Önemli değil. Yukarıya bakalım şöyle.
Bir düşman kaldı.
Aynen. Tamam. Bakalım o adam nereden gelecek.
Tertemiz.
Lan ben hiç adam görmedim. Takım çok iyi ya.
Dolduruyorum.
Oyunun sesini biraz daha kısayım da video kötü gelmez.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Adamlardan aslında ayrı gitmek iyi değil lan. Hızlı hızlı bitirelim burada oyunu. Zaten ben size FPS falan göstermek için gittim yani.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Bakın A giriş geliş süreci yazıyor sol üstte. O sizin pinginiz, oyun gecikmesi de oyununuzun kaç milisaniye gecikme oldu işte.
Dolduruyorum.
Bu şimdi bu şekilde.
Sage ultiyi alıp kaldırsana.
Adam çok iyi.
Sage ultiyi al, beni kaldır. Bak hemen orada, hemen önünde.
Phantom'ı al, Phantom'ı.
Lan arkamdaymış ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phantom'ım var Discord'da, onu al bu arada.
Ne kaçırdım?
Kötü oldu.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Reyna da öldü. Onu da izleyemez. O adam bayağı iyi oynuyordu.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum Spike yerinde. Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duvar kuruldu.
Mermi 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 mermi. Slow al bir tane yere, biri yere slow al, Q at yere.
Adam mermiye falan her şeye dikkat ediyor, güzel.
Geldi ya.
Aga be. Neyse. Biz de biraz oynamaya başlayalım ya. Dediğim gibi günümün ilk oyunu olduğu için açtım direkt video ayarlarını falan yaptım.
Tek tabanca.
Bir video çekeyim dedim.
Bu yarının son turu.
Normalde oyun girmeden önce dostlar ben şey yapıyorum. Atış poligonuna giriyorum.
Sen can ver.
O botlar falandan 150 tane yakın bot vuruyorum. One tap atmaya çalışıyorum.
Jet.
Ondan sonra giriyorum.
Değişelim mi? Yağmacı var bende.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Ne yapalım?
Yağmacı var.
Ne gör?
Ya Phoenix şu flash'ı düzgün at.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda.
Tamam.
Çanta yolda.
Oradan kimse çıkmıyor.
63
Ulan anasını satacağım.
Yok edildi. Dolduruyor.
Reyna da olmadı. Bu kankamız ne yapıyor? Saklanıyor. Helal olsun. Kur bar B'ye kurdum, tamam.
Uy.
Bakın şu an FPS'imiz 130 FPS'lerde.
Arkandan geldiler.
120-130 o civarlarda. Şu an 110'a düştü.
Son 30 saniye.
Helal.
Ama video dışı dediğim gibi 140-150 FPS'leri bazen görüyorum yani.
80
Teleport.
Güzel. Direkt one tap attı.
Evet. Long'da gelebilir herhalde.
Bana can varsa tamam.
Phoenix pek iyi oynamıyorum ya. Ben normal dostlar Jett oynuyorum. Ama Jett direkt kilitledikleri için Phoenix alayım dedim. Ne yapıyorsun Reyna?
Helal.
Oo, skin öldürme şeyi çok güzelmiş ya.
Taraf değiştiriliyor.
Aa, kim tutacak oğlum? Neyse. Lan Reyna niye oyun dışı? Oyundan çıktı ya. Ya oyundan da çıkmıyor. Sadece AFK normal. Pusacağım.
Ses yok. Geldi.
Var, long var. Beyler C. C diyorum B.
Uf, o nasıl eğimdi lan? Böyle kötü oynanmaz bu oyun.
Spike yerleştirildi.
Yük kalmadı. Yerde kal. Görüş kısıtlanıyor.
Bir daha çalışmadan video falan girmeyeceğim. Çalışmadan oyuna girmek bile güzel olmuyor zaten de.
Bir düşman kaldı.
3.
Videoya girmek bir ekstra oldu. Zaten bu kısmı çoğu kişi izlemeyecek de belki tek tük izleyen olabilir.
Long olabilir. Çöz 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 çöz.
Çanta yolda.
Window olabilir.
Dolduruyorum.
Yine karşılaşmayı terk etti. Aynen bizim lane'e gitti.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Stinger ne ya? Oyunda gördüğüm en kötü silah. Crosshair dışında her yere sıkıyor.
Hadi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Düşman görüldü.
Hop yukarı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sage yakın, Sage arkanda arkanda. Müsait.
Biliyorum.
Bakalım.
A'ya dönüyorum. Döneyim mi?
Dikkat.
Atamadım.
Lan. Reis hamam var biliyorsun. Sen pus kanka orada sen.
90 vurdum Sage.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Arkalamaya çalışacağım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Low HP.
Kanka adam 3 attı artık, sen öldürmen lazım hepsini.
Sol.
Short'ta ikisi de.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro.
Mermi doldur mermi.
Daha. Phantom al yerden.
Yüzlü.
Çöz sen.
Bunu dikkat et. Ya yok, bu adamın pingi var zaten. Devam et devam et.
Sen çöz.
Sıkıntı yok.
Çöz çöz.
Tek tabanca.
Ulan be.
Olsun olsun.
Keşke ilk başta bozmasaydım, çözmüştüm. 3 kişi zaten ya alırız. Şu an çok garip bir his var içimde. Ulan bir kill alabilmişim sadece.
Bir daha ısınmadan girmem ben bu oyuna.
Var var. B B B.
Çekilin yolumdan.
Aa boş ya. Gidelim şimdi. Hadi o şey bitsin oldu falan.
İzini buldum.
Kaldır birini istiyorsan.
Allah belanı ya.
Son 30 saniye.
Dolduruyorum.
Yok. Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şifacıları gitti.
Solunda.
Bir düşman kaldı.
Gördün.
Vurdun onu, vurdun.
Kaç kaç süreleri yok. Kuracak, kurmak zorunda. Alev toprak.
Son 10 saniye.
Dikkat.
Tam sola geçeyim.
Bakma bakma.
Bak.
Kuramadı bakma. 4 saniye olmadı.
Tam kuramadım.
Tek tabanca.
Tamam. Helal.
Hele.
Savunucular kazandı.
Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Zor da olsa kazandık. Neyse dostlar, videoyu işinize yaradıysa ve beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.